İstanbul Otomobil Pazarı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. 25 Mart 2023 tarihi itibariyle Rami Araba Pazarı'ndayız. Fiyatlara bakacağız. Herkese keyifli seyirler.
Arabada değişen vesaire hiçbir şey yok ama.
2016 model otomatik vites Renault Clio.
Ama önemli. Bak araba
499.950 TL'lik bir satış fiyatı var. 140.000 kilometrede.
yüzeysel. Bayağı kullandığı için bu araba. Yüzeysel lokal lokal boyalar var yani.
Dizel arkadaşlar. Otomatik vites 2016 model Opel Astra. 594.950 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. 1.6 dizel 100.000 kilometrede. Beyaz renkte Opel Astra. 2015 model Renault Fluence.
Olmuyor, bakıyorum, bakmaktan mı parayla?
1.5 dizel otomatik vites 170.000 kilometrede. 455.950 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri mevcut. 2014 model Nissan Juke arkadaşlar. 1.5 dizel 500.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri mevcut. Hatasız boyasız olduğu belirtilmiş. Dizel Nissan Juke. 2006 model Fiat Albea. 217.500 TL'lik satış fiyatı var. Otomatik vites. 198.000 kilometrede. 1.2 benzinli arkadaşlar. 97 model Peugeot 106. 1.6 benzinli 162.500 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numaralı bilgisi girilmemiş arkadaşlar. Otomatik vites benzinli arkadaşlar. Artı LPG'si mevcut. Peugeot 106. Fiat Albea 2011 model 242.500. Citroen mevcut arkadaşlar. 50S 459.500 TL'lik bir satış fiyatı var. Otomatik vites. Hemen yanında C3 var. Citroen C3 449.500 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Comfort paket. 2006 model Megane 2. 259.750 TL'lik bir satış fiyatı var. 250.000 kilometrede. Telefon numarası şöyle girilmiş. Üstte de var. Manuel vites Megane 2. Fiyatı biraz fazla yazılmış arkadaşlar.
2018 model Nissan Qashqai. 812.700 TL'lik bir satış fiyatı var. 159.000 kilometrede. 1.6 dizel otomatik vites. Şöyle telefon numarası bilgileri girilmiş. Beyaz renkte. Bridgestone marka lastikleri görüyorum arkadaşlar. Nissan Qashqai. Peugeot 301 2014 model 329.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites arkadaşlar. 06 plakalı Passat. 1.230.000 TL'lik bir satış fiyatı var. 2018 model otomatik vites. Sunroofu mevcut. Cam tavan yani. Hemen yanında 2016 model Passat Comfort paket. 850.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Bu da manuel vites arkadaşlar. 2013 model BMW 320 Premium paket. 700.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Deri koltukları mevcut. Parlament renginde bir araç. BMW. 2011 model Opel Insignia arkadaşlar. 459.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Otomatik vites. Aldığınız her aracı mutlaka ekspertiz yaptırın. Mağduriyet yaşamamak adına. Opel'in bilgileri bu şekilde. Bugün güneşli bir hava var arkadaşlar. Rami Araba Pazarı'ndayız. Fiyatlara bakıyoruz. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Güncel videomuz devam ediyor. Kırmızı renkte 2012 model Kia Ceed. Full Comfort paket 459.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Otomatik vites arkadaşlar. 67 plakalı Fiat Doblo 2006 model 204.000 kilometrede 228.700 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon bilgileri girilmiş arkadaşlar. 1.4 değişen olmadığı belirtilmiş.
Ticari arayan izleyicilerimiz için Fiat Doblo. 2008 model Fiat Punto. 250.000 kilometrede 255.750 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. Manuel vites. Fiat Punto. 2011 model Renault Symbol 1.5 dizel 230.000 kilometrede 268.750 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgiye girilmiş. Renault Symbol. 2000 model Şahin 144.750 TL'lik bir satış fiyatı mevcut arkadaşlar. Volkswagen Polo 2011 model otomatik vites dizel 389.850. Telefon numarası bilgileri girilmiş arkadaşlar. 2002 model Peugeot 206 otomatik vites benzinli 212.500 TL'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Hemen yanında 2008 model bir Peugeot 206 var. Buna da 205.750 TL'lik bir satış fiyatı var. Peugeot Partner 185.900. Fiat Doblo 269.700. Nissan Micra otomatik vites 324.750. 2005 model arkadaşlar. Hemen yanında Peugeot 207 var. 313.950 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. 2011 model, 2013 çıkışlı demiş. 258.000 kilometrede. Peugeot. 2014 model Fiat Punto 1.3 Multijet 363.700 TL'lik bir satış fiyatı var. 180.000 kilometrede. 2014 model arkadaşlar. 2015 çıkışlı demiş. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. 2014 ise o araç 2014'tür. Fiat Punto. 2017 model Passat. Otomatik vites. 240.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Siyah renkte.
Araç alırken ekspertizden önce ilk bakmamız gereken aracın çizgileri arkadaşlar. Aracın çizgileri gözle baktıktan sonra daha sonra ekspertiz. İlk önce dikkat etmemiz gereken konular aracın çizgileri. 99 model Passat 270.000 kilometrede. Fiyat bilgisi girilmemiş. Telefon numarası bilgileri var. Renault Clio 4 365.700 2015 model. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Kısaca Rami Araba Pazarı'ndaki fiyatlara baktık arkadaşlar. Siz de ikinci elden hızlı ve öncelikli olarak haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüş ve öneriniz için yorumlar kısmından görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Sağlık ile kalın, hoşça kalın.